Diyarbakır'dan benim bir arzum, bir isteğim, sizlerden bir ricam var. Eğer siz bu sürece sahip çıkarsanız, inanın bu süreç büyüyecektir. Büyüyecektir, hiç endişeniz olmasın. Eğer siz bu bahara sahip çıkarsanız, bu bahar daha da kalıcı olacak. Eğer Diyarbakır bu umuda sahip çıkarsa, bu fidanlar çınar olacak, kök salacak, geleceğe umutla ilerleyecek. Unutmayın kardeşlerim, söz silahtan etkilidir. Söz silahtan etkilidir. Siyaset şiddetten çok daha etkilidir. Zalimin değil, kendi halkının, kendi kardeşlerinin, mazlumların yanında durmak esastır. Ayrılıktan, çatışmadan, savaştan yana değil, her zaman barıştan, dostluktan, kardeşlikten yana olmak önemlidir. İşte onun için, evet, Kalk Mesut başarılı oldu. İşte onun için Mesut kardeşim tarih yazdı. Şiddet hiçbir sorunun çözüm yöntemi değildir. Şiddet acıdan, ölümden, kandan, gözyaşından başka hiçbir şey getirmedi ve getirmez. İşte onun için Diyarbakır'ın bu sürece sahip çıkmasını istiyorum. Diyarbakır'ın tehditlere, sabotajlara, kışkırtmalara karşı tek yürek olmasını özellikle diliyorum. Çocuklarımızın canı üzerinden, kanı üzerinden hesap yapanlara Diyarbakır'ın yeter artık demesini istiyorum. Yeter artık demeye var mıyız? Var mıyız? Sağ olasınız. Artık hiç kimse yoksul Kürt çocuklarının, yoksul Türk çocuklarının kanı üzerinden rant hesabı yapmasın. Hiçbir devlet, hiçbir çete, hiçbir lobi bizim çocuklarımızı kullanarak çıkar hesabı içine girmesin. Allah'ın izniyle, milletin hayır duasıyla Allah ömür verirse inşallah gelecek çok daha farklı olacak. Dağdakilerin indiğini, cezaevlerinin boşaldığını, 76 milyonun kucaklaştığını, bir olduğunu, beraber olduğunu, birlikte büyük Türkiye, yeni Türkiye olduklarını göreceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Diyarbakır bölgenin kutup yıldızı bir şehirdir. Diyarbakır mürşit yani yol gösterici bir şehirdir. Diyarbakır Zülküf ve Elyasa peygamberlerin, sahabe-i kiramın, evliyanın şehridir. Diyarbakır, Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'ın ardından İslam coğrafyasının 5. haremi şerifi sayılan bir şehirdir. Şunu bilin ki eğer Diyarbakır huzurlu olursa Erbil daha huzurlu olur. Eğer Diyarbakır huzurlu olursa Kamışlı daha da huzurlu olur. Diyarbakır refah içinde, barış içinde olursa hem Türkiye refah, barış ve huzur içinde olur.